Plaja 30 metre mesafede olan satılık tek müstakil yerimiz. Tek katlıdır. 2+1'dir. 247 metrekare arsanın içinde 80 metrekare evdir. Villamız aracın olduğu yerde sağ taraftaki beyaz villadır. Denize 3. parsel. Bahçeli, üstte ufak bir terası vardır. Burası bahçesidir. Mandalina ve elma ağaçları vardır içinde. Altınoluk merkeze 2 kilometre, Akçay'a 4 kilometredir. Burada tulumbası vardır. Burası veranda balkonu. İki sokağa da cephedir. Buradan dairemizin içine giriyoruz. Burası balkonumuz. Antremiz. Sağ tarafta bir mutfağımız var. Camlarda panjur vardır hepsinde. Burası bir odamız. Burası banyo tuvaletimiz. Burada bir odamız daha var. Çocuk odası ve yatak odası kullanabilir. Burada bir odamız daha var. Burası hol. Burada da küçük tuvaletimiz var.